Hepinize hayırlı günler ve hayırlı bayramlar diliyorum. altmış yaşımı aştım. İlk defa babamsız bir bayram geçireceğim. Sadece ben mi? Hayır. Yüzlerce, belki binlerce insan babasız bayram geçirecek hem de ilk defa. Belki annesiz bayram geçirecek hem de ilk defa. İşte ilk defa babasız, annesiz ya da sevdiklerinden ayrılmış bayram geçirecek insanlar için bir yazı kaleme aldım. Duygu, düşünce ve davranış bütünlüğü içerisinde rasyonel teolojiyi merkeze koyan değerlendirmelerle dolu bir yazı. Bu bayram günü onu paylaşmak istiyorum sizlerle. İlk bayram sıkıntılı geçer derler. Doğrudur. Bayram namazı sonrası eve geldiğinizde velev ki aynı evde yaşamıyor bile olsanız bir boşluk kaplar içinizi, his dünyasına gömülür ve hakim olamazsınız gözyaşlarınıza. Bunun için olsa gerek vefat eden yakınınızla münasebetin seviyesine göre belki de hiç gelmesin istersiniz bayramlar. Size rağmen bayramlar kapınızın tokmağına vurduğunda da o zaman dersiniz ki bayram gelmiş neyime, anam anam garibem, kan damlar yüreğime, anam anam garibem. Evet, bu türküyü mırıldanırsınız farkında olmadan. Yaşadığım gerçeklerden bahsediyorum sizlere. Ölüm acısının alabildiğine yeni, hüznünün taze olduğu zamanlarda yaşadım ben bunları. Hem de yıllarca. Bazen eşim bayram sabahları mırıldandığım bu türküyü duyar duymaz işini gücünü bırakıp yanında belirmiş ve sert bir dille yeter artık demiştir bana yıllar boyu. Ve beni bulunduğum dünyadan kopartıp gerçek hayata sürüklemek istemiştir. İsyan edesim gelmiştir ona. Ama ne çare ki doğru söylüyordur. Hayat devam ediyordur. Sonra kadere iman, ahirete iman yetişmiştir imdadınıza siz o duygularla, o düşüncelerle beraber iken. Hayatın tek düze, hep sevinç, hep neşe içinde gitmediğini ve gitmeyeceğini bir kez daha idrak etmişsinizdir bu zeminde. Sonra unutma nimeti koşmuştur imdadınıza. Evet, Allah'ın en büyük nimetlerinden biridir insanoğlu için unutmak. Eğer unutmak olmasaydı acılar, kederler, hüzünler ilk günkü tazeliği içinde sürekli yaşansaydı insanoğlu zevk alamazdı yaşamından. Fazlası var, eksiği yok buraya kadar yazdıklarımın. Dediğim gibi dedemin, ninemin, annemin vefatı sonrası yaşadım. Eşyanın tabiatına, insanın fıtratına uygun olan bu gerçekleri ben. Ama ne çare ki bu bayramda da sırada babam var. Babamsız ilk bayramım olacak.
Onun yokluğu sinemi kavuracak biliyorum. Zira ben beni tanıyorum. Öyle olacak. Kim bilir bayram namazı sonrası elime telefonu alıp bayramın mübarek olsun baba diyecek babamın artık olmadığı gerçeğiyle yüzleştiğim an yine hissiyat tufanı içinde bulacağım ben beni. Gözyaşlarım akın edecek saklandığı yerlerden dışarıya çıkmak için. Belki odama kapanacağım. O pınarlardan akan yaşları kimse görmesin diye. Belki banyoya kilitleyeceğim kendimi iradi olarak. Ya sonra? Sonrası şu. Yine kadere iman, yine ahirete iman yetişecek imdadıma. Yine hayatın gerçekleriyle yüzleşeceğim. Değerli dostlar, bizler inanan insanlarız. Hayata da, ölüme de, ölüm sonrasına da. Öyleyse bu imanın yaptırım gücü etkisini göstermeli bizde. Belli bir müddet üzüntüsünü yaşama, yasını tutma faslı yaşandıktan ve bittikten sonra artık benim türkülerim de, gözyaşlarım da, hüznüm de durmalı. Muradın, muradımdır Allah'ım soluklarıyla teslimiyet bayrağını göndere çekmeli ve Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, peygamber olarak Hazreti Muhammed Mustafa'dan sallallahu aleyhi ve sellem razı oldum mısralarını söylemeli, diller gönülle el ele vererek. Oğlu Hazreti İbrahim'in cenazesinde Efendimizin akıttığı gözyaşları misali gözyaşlarını ceyhun edip akıtsa da ateşin yakıcı korunun düştüğü benim hanem ve benim hanem misali sevdiklerini kaybetmiş nice haneler kadere isyanı işmam eden bir tek cümle söylememeliler, söylememeye gayret etmeliler. Allah'a iman, kadere iman, ahirete iman bunu gerektirir zira. Müminden beklenen keyfiyet budur, başkası değil. Kaldı ki günü geldiğinde biz de aynı kaderi yaşamayacak mıyız? Biz de bizi sevenleri geride bırakıp ebedi aleme doğru uruç etmeyecek miyiz? Sözü uzatmanın bir manası yok. Ölmek için doğduğumuz dünyada kalıcı değiliz hiçbirimiz. Ha bugün, ha yarın. Ama bir gün mutlaka gideceğiz. Bu fani dünyadan ayrılacağız. Sahabenin taaccüp edip yaşlı gözleriyle Efendimizin oğlu İbrahim'in cenazesindeki sözleriyle bitireyim yazımı. Zira bu sözler başka sözlere ihtiyaç bırakmayacak ölçüde o kadar cami ki. Şöyle diyor Allah Resulü. Allah'ın takdiri karşısında elden ne gelir ey İbrahim? Göz yaşarır, kalp mahzun olur. Biz Allah'ın rızasına uygun olmayan bir söz söylemeyiz. Ey İbrahim, senin ölümün sebebiyle derin bir üzüntü içindeyiz. Bu Allah'ın bir emri olmasaydı, vade dolmuş ve dünyadan ayrılma zamanı gelip çatmasaydı, şu anda dünyada olanlar öncekilere kavuşmayacak olsalardı, senin ölümüne daha çok üzülürdük oğlum. Evet, bu sözler başka sözlere ihtiyaç bırakmıyor. Son sözüm babama. Baba, eminim Allah bunları sana duyurmuştur ama yine de söyleyeyim. İmkan olsaydı da kendi cenazenden sonra senin için torunların dahil ailenin tüm fertlerine yapılan taziye ziyaretlerini, yazılan taziye mesajlarını, edilen taziye telefonlarını, arkandan okunan Kur'an hatimlerini ve dualarını bir görseydin, yeminle söyleyebilirim şaşırırdın. Hele dünyanın dört bir yanından akan akın akın dua tufanının seline kendini kaptırır. Küçücük yaşlarından itibaren hiç terk etmediğin o Allah'ı anmakla sürekli ıslak olan dilinle sen de sana yapılan dualara eşlik ederdin. Ruhun şad olsun baba. Makamın cennet, mekanın cennet, makamın âli, Hazreti Muhammed de sallallahu aleyhi ve sellem cennette yoldaşın, komşun ve arkadaşın olsun. Amin. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Bu duygu ve bu düşüncelerle değerli dostlar.